Biliyordum. Ha, bana bak hemen başkomisere haber ver, sorguya gelsin.
Ne, nasıl yani anlamadım. Ne diyeyim?
Sen fotoğrafları göster, o anlar.
Delirdiniz mi siz? Ne biliyorsak anlattık size.
Ha ha öyle. Bak bakalım şu fotoğraflara. Ne görüyorsun?
Ne bunlar?
Nurullah'ın nişan fotoğrafları.
Nereden buldunuz?
Ya sana ne be adam? Sen bak bakalım ne görüyorsun?
Nurullah, Bayram, Hafize. Ee ne olmuş?
Ya sen boş ver şimdi onu da. Şuna bak, şu şu kim?
Nurullah galiba.
O değil. O, şu sarıldığı, hani konuştuğu var ya o.
Yüzü görünmüyor ki.
Biliyorum. Gözükmüyor. Ama bak tespihi gözüküyor. Yalan söyledin bize. Sen de gitmişsin nişana.
Bir de utanmadan yeni tanışıyormuş numarası yaptınız bize. Neden yalan söylediniz?
Mecbur kaldık.
Niye?
Çünkü bizim öldürdüğümüzü düşünecektiniz.
Asıl şimdi öyle düşünüyorum. Sorun neydi, töre mi?
Yo hayır. Bakın yanlış anladınız bile.